Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizlerin de bildiği gibi İstanbul kuşatmaları tarih boyunca hep çok önemli olmuştur. Ve Ö S Y M tarafından da A Y T, T Y T ya da K P S S sınavlarında sürekli olarak bunlardan soru gelmektedir. Tarih boyunca yapılan önemli İstanbul kuşatmalarını bu şekilde derledim. Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Lütfen sizler de bunları not almayı ve iyi şekilde öğrenmeyi sakın unutmayın. Baktığımızda arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk devletlerinden Avarlar İstanbul'u kuşatmıştır ve tarihte İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlar olmuştur. Bunun kolay yolunu nasıl bulacağız? Alfabenin birinci harfi olan A'yı alacağız ve İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir diyeceğiz. Tarihte İstanbul'u kuşatan ikinci Türk devleti ise Bulgarlar olmuştur. Alfabenin ikinci harfi olan B de arkadaşlar İstanbul'u kuşatan ikinci Türk devleti olan Bulgarların ilk harfidir. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlar ve alfabenin birinci harfi. İstanbul'u kuşatan ikinci Türk devleti Bulgarlar, o da alfabenin ikinci harfi. Oradan aklınızda kalsın. İslamiyet'in kabulünden ya da İslamiyet'in dünya üzerine yayılmaya başlamasından sonra ve Hazreti Muhammed'in sözlerinin ardından İstanbul'u kuşatan ilk İslam devleti ise Emeviler olmuştur. Bu bilgiye de dikkat edelim. Gelelim Osmanlı'ya arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti gerek Bizans'ın kışkırtmaları, gerek Haçlı seferlerine sebep olması, gerekse toprak bütünlüğünü sağlamak amacıyla İstanbul'u almayı istemiştir sürekli olarak. Ve ilk defa İstanbul'u kuşatan Osmanlı padişahı birinci Bayezid olmuştur. Toplamda dört kuşatma yapmıştır. Bunlardan bazıları Karamanoğulları saldırısı, bazıları Niğbolu Savaşı, birisi ise arkadaşlar Ankara Savaşı sebebiyle başarılı olmamıştır. Dört kuşatmanın dördü de başarısız olmuş ve Ankara Savaşı'ndan sonra da İstanbul'un fethi yaklaşık elli yıl gecikmiştir. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı Yıldırım Bayezid demiştik. İstanbul'u kuşatan bir de şehzademiz var. Yıldırım Bayezid'in Timur'a esir düşmesinin ardından Osmanlı Devleti Fetret devrine girmişti ve bu Fetret devrinde İstanbul'u kuşatan tek Osmanlı şehzadesi Çelebi Musa olmuştur. Farklı ve özel bir bilgidir. Buna dikkat edelim. İstanbul'u tam teşekküllü olarak deniz yoluyla kuşatan kişi ikinci Murat'tır. Fatih Sultan Mehmet'in babası olan ikinci Murat İstanbul'u tam teşekküllü olarak, yani tam ve sağlam bir donanma ile denizden de kuşatmayı başaran ilk Osmanlı hükümdarı olsa da İstanbul'u fethetmeyi o da başaramamıştır. Daha sonra son olarak ikinci Mehmet geliyor, yani Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kuşatan son Osmanlı padişahı olmuştur ve İstanbul'u fethetmeyi başarmıştır. Ve ardından İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olmuştur. Oraya kurulan Topkapı Sarayı ise Osmanlı'ya en uzun süre merkezlik yapan saray olmuştur.